Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün arkadaşlar tekrardan TikTok'ta beğendiğim
videolara bakacağız.
Ben TikTok'tan mükemmel videoları beğenirim. Lan bunu zaten biliyorsunuz, 3 bölüm oldu herhalde, 3. bölüm bu. Daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. İsterseniz laf uzatmadan başlayalım. Manita'dan zorla aldığım siviti giymişimdir ve zevkten dört köşeyimdir. <laughs> Evet, kızlar genelde manitasının sivitini giydiği zaman böyle oluyor.
Abi bu burun ne? Bu burun ne? Sinirlerim bozuldu gece gece. Bak bir de benimkine bakıyoruz.
Gayet senin burnun da iyi. Bir de benim buruna bakıyoruz. Of. Harbi bu nasıl bir burun lan? Oğlum yabancıların genetiği çok değişik lan. Evet, bir tane adamın bitmojisi. Oha. Terliyorum. Aynısı lan harbi. Benim bitmojim nasıl olurdu acaba? Astronaut in the Ocean diye bir şarkı var arkadaşlar. Buna remix yapıyorlar. Geliyor. Evet, büyük ihtimal telif yiyeceğim ama Bu hareket bu arada bana bağımlılık yaptı, sürekli yapıyorum.
sizler için değer.
Kusura bakmayın o yüzden. Rahatsız oluyorsanız. Ya ablacım nasıl uyuyorsunuz otobüste falan? Yolculuklarda nasıl uyuyorsunuz? Ağzına su dökesim geldi. Düşünsenize sinek giriyor. Arkadaşıma gönderdiğim fotoyla ilgili yazıyı göndermek için fotoğrafın gitmesini bekliyorumdur.
Ben sikeceğim ha.
Bunu ben de yaşıyorum ya. Hatta birçoğumuz yaşıyor olabilir. Mesaj gönderilemedi. Tekrar deneyin hatası oluyor bazen bir de. Abi bu çok iyi. Abi çok iyi ya. Çok iyi diyet yapmış. Çok iyi azim. Mükemmel. Tebrik etmek istiyorum. Ece Su Soyaslan. Seni tebrik ediyorum. Büyük bir başarı bu arada gerçekten. Yani bu video 10 kere beğenilir. Korktu izleyiciler yani, nasıl bir gülmek? Bu arada birincisi ne yaptı lan? Tavuk gibi, bu ne lan? Olur olur, yeriz yeriz. Oğlum benim bu koltuk niye bu kadar ötüyor lan? Oğlum artı 18 sesler gibi adamlar ailesiyle birlikte izliyor. Yaptığınız hoş mu?
Eğer büyük kalçan yoksa benimle konuşamazsın.
Özür dilerim. Gidip biraz squat yapayım.
Bu arkadaş şey diyor.
Eğer büyük kalçan yoksa benimle konuşamazsın.
Seninle konuşmak isteyenler kim? Oha! Hanımefendi. <laughs> Olmaz olmaz, yemeyiz yemeyiz. Abi şu manzaranın güzelliğine bakın. Ama öndeki manzara. Şaka bir yana gerçekten mükemmel bir ortam. İhtiyacım olan tek şey şu.
I'm gonna rip tonight, or I'll be a pussy. Hey! I'm gonna rip tonight, or I be a pussy. Hey!
Hanımefendi, ben o yoldan geçiyor olsaydım. Bu kalecinin zekası çok iyi. Penaltı kazandı rakip. Penaltı noktasını, çimenlerini böyle bozuyor.
200 IQ. Bu kız kapının üstüne çıkmaya çalışıyor bir akım için. Çıkamıyor. Oğlum ben denesem kapı sökülür herhalde. Yok, olmuyor. Mesajıma cevap verene kadar plankte beklemeye karar verdim. Ve sonuç. Hani kızlar mizah yapamazdı? Onda 10 mizah.
Arkadaşlar herkes bir buraya bakabilir mi?
Evet, bakıyoruz.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz ya. Bu ne oğlum? He, kim gelecek? Biri gelecek mi falan? Evet, o kadının şansına biri geldi. Bunu biz Türkiye'de yapsak. Mükemmel. Oo! Vay be, Johnny Sins'i de TikTok'ta mı görecektik? Lan kapat kapat kapat. Cildi çok temiz ya. Adam modemi söktü götürüyor. Boyu da aşırı iyi.
Çaktırmayın, çaktırmayın.
Köpekler pusuda.
Gel.
Tamam, hanımcılık kazanacak, hanımcılık.
Gel. Gel.
Kargo mu? Görkem Kazan burada mı? Görkem Kazan burada mı? Evet, teknik arıza oldu arkadaşlar, devam ediyoruz.
Aslan nasıl kükrüyor yavrum? Aferin sana.
3 liralık şeyi bile Trendyol'dan aldığım için her gün eve gelen kargocu.
Yeter lan yeter. Yeter s**tim yalaması. Fahişe.
Biraz utanç verici olabiliyor, evet. Lan canım çekti ya. Evet, aynı mantık kardeşim. Kadın niye tersten yediyse bu terslikte bir iş var. Pardon lan. Bu deli ne yapıyor? Hanımefendi mal mısınız?
Damn, what is that, bro?
Yakıştı. Ben bunu ne zaman beğendim? Aa, bitti lan. Bu kadar az şey mi beğendim? Neyse gelin keşfette takılalım. Keşfetimde neler var? Evet, abimiz duman mı? Duvarı temizliyor. Oha, çok pürüzsüz lan. Ne bu, rahatlatıcı video mu hocam? Rahatlatıcı videoymuş. Gelecek sevgilin. 99 yıl sonra okulda hiç kimse.
Bruh.
Abicim helal olsun, emek vermiş. Yani kolay <laughs> kolay değil. Aha teyze bu akımı yapmış. Dur lan ben de yapacağım. Ben niye tatlı olamıyorum abi? Evet, Tyler O diye bir abimiz çıktı. Kızlar şu anda ekran başında. Afiyet olsun abla. Lan hakikaten o ne işe yarıyor? Dişleri falan beyazlatıyor bildiğim kadarıyla. Ama mide bulandırıcı görünüyor. GTA akımını denedim. Evet, bunu ben de denemiştim bu arada.
Hold on.
Aa, böyle bir terbiyesizlik olamaz. Kızın dili benden daha yetenekli. Sevgili yaparsın. Abisi vardır. Has. Oha, bro moment üst üste. Hayatımda gördüğüm en iyi videolardan bir tanesi. Beğenmeliyim bunu. Ulan benim keşfetime hep kızlar çıkıyor ya. Tabi oraları kesiyorum ama. Lan geç geç geç. Bu ne? 10'da 10. Ya ben buranın içine girmek isterdim. Asla kırmamanız gereken burçlar. Evet, bakıyoruz hangi burçları kırmamalıyız. Oğlak sadıktır. Değilim. Kova değilim. Yengeç, ikizler, başak. Evet. Terazi burç değil sanırım.
Bir kızın bence ayak numarası 35, 36, 37, en fazla 38 olmalıdır. 38'den yukarısı itici gelmeye başlıyor.
Arkadaşım sen ne anlatıyorsun ya? Ne alaka oğlum? Bu ne? Şimdi anladım oğlum. Anlamadıysanız burayı Türkçe'ye çevirin ve olanları izleyin. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız yorumlarda belirtin ve yandaki videomu tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.